İzmir Karaburun'dayız, Kuyucak'tayız.
Evet, çok güzel bir yerdeyiz. Çantalarımızı koymak için içeri girdik. İnanamazsınız, o kadar güzel bir tesis ki. Özellikle verdiği ikramlıklar, denize yakın olması,
Evet, konumu, otel konseptini benimsemişler.
premium hizmet. Aynen.
Gerçekten her detayı size göstermek için sabırsızlanıyoruz. on tane tiny house'un olduğu bir tiny house oteli burası arkadaşlar. Hadi gelin hep beraber keşfedelim.
Yapacağız bir şeyler.
<laughs>
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car.
Arkadaşlar burası müşterilerine özel plaj hizmeti sunan, şezlong hizmeti sunan, ücretsiz bir şekilde organik köy kahvaltısı hizmeti veren.
Evet. Evet, kahvaltısını henüz görmedik ama yarın sabah büyük ihtimal göreceğiz.
Evet, yarın sabah göreceğiz.
Onun haricinde minibar.
Minibar, ücretsiz minibar hizmeti sunan.
Minibar benim favorim oldu kesinlikle.
Evet.
Şimdi nasıl bir tesisteyiz Özlem? Arkadaşlarımıza anlatır mısın?
Tiny Town Kuyucak, Karaburun'da, İzmir Karaburun'da Kuyucak mevkiinde burası arkadaşlar.
Evet, Karaburun'da.
Denize iki dakika yürüme mesafesinde, akşam yemeği yiyebileceğiniz restoranların bulunduğu iskeleye on dakika yürüme mesafesinde. Yani böyle sağa sola gezilecek yerlere araçla gitmenize gerek olmayacak bir konumda.
Şimdi Karaburun deyince insanlara birazcık daha böyle İzmir şehir merkezinden uzakmış gibi geliyor. Aslında öyle değil. Biz Çeşme'den geldik. Çeşme'den otuz beş kırk dakikada buraya rahatlıkla varabildik araçla.
Evet, bence Karaburun başka bir dünya ya.
Yani Alaçatı gibi ya da diğer popüler lokasyonlar gibi çok fazla turist kalabalığına boğulmamış bir yer.
Direkt Karaburun'a gelmek isteyenler geliyor. Bir geçiş yolu değil. Buradan başka bir yere Gitmiyorsunuz.
Evet.
Öyle bir lokasyonda değil burası. Direkt buraya huzur bulmaya, bu sakinliği yaşamaya, doğayla iç içe olmaya gelmek için buradan keyif alabilirsiniz.
Evet.
Burası Tiny Town Kuyucak, Karaburun Feneri'ne de çok yakın bir konumda.
Lobiden giriş yaptıktan sonra karşımıza ilk olarak şöyle bir ortak alan çıkıyor. Bu ortak alanda neler var?
Burada konaklamaya geldiğinizde keyif yapabileceğiniz bir ortak alan bulunuyor arkadaşlar. Burada dilerseniz yemek yiyebilirsiniz. Dilerseniz kahvaltınızı buraya servis yaptırabilirsiniz.
Açık hava sineması var.
Ee, açık hava sineması var. Bu akşam orada keyfini yaşayacağız. Yani bu alanda sosyalleşebilirsiniz.
Evet.
Böyle
Arkadaş grupları için burası mükemmel. Çok beğendik.
sevgilinle, işte eşinle geldiğinde de siz burada.
Şey de olur, yıl dönümü de çok güzel kutlanır. Doğum günü çok güzel kutlanır burada.
Aa tabii tabii.
Çok keyifli bir yer çünkü.
Bu arada burası üç dönümlük bir arazi arkadaşlar. Oldukça büyük. on tane tiny house bulunuyor burada. Her tiny house'un kendine ait ön tarafında özel alanı bulunuyor.
Evet.
Gelin o tarafa doğru gidelim. Hatta direkt yerli yerinde gösterelim.
Evet, gidelim. Sanırım dört farklı tiny house vardı. Bunlardan bir tanesi loft, bir tanesi standart, diğeri double mıydı? Özlem'e tahsis ettikleri bir numaralı tiny house. Burada en lüks olanı. Bize ise standart çalışan işi vermişler.
<laughs> Ama standart olanı bile güzel ya.
Buyurun. Hı hı.
Hepsinde aynı minibar hizmeti bulunuyor. Ama içleri, yani tiny house'ların iç tasarımları birbirinden farklı. Benim kalacağım e, tiny house loft katlı, arkadaşlarımın kalacakları loft katlı olanı, standart modeli.
Evet. Tüm tiny house'ların önünde her birinin şezlongu bulunuyor.
Böyle bahçe salıncağı mı desek?
Bahçe salıncağı şöyle mesela oturuluyor. Çok güzel.
Yani bir yerden bu salıncağı istemeye kalksam isteyemem.
Sağlam mı diye bakıyorum.
Çünkü ben de bilmiyorum ne olduğunu, isimlerini.
Çok güzelmiş.
Çok rahat, çok konforlu.
Çok keyifliymiş gerçekten. Şezlonglar sadece güneşlenmek için.
Evet, bu işletmede havuz yok. Zaten havuza ne hacet var?
Evet.
Deniz var.
Deniz var. İki adım yürüyorsunuz denizle.
Bu arada buranın denizi mavi bayrak arkadaşlar.
Evet.
Karaburun'un hemen hemen bütün plajları mavi bayrak. Oldukça temiz bir denize sahip Karaburun. Çok fazla turist akınına uğramadığından da kaynaklı. Bu arada benim tiny house'umun bahçe alanını görüyoruz. Şöyle verandaya çıkalım. Verandada masa bulunuyor.
Şimdi tüm tiny house'ları kendileri yapmışlar. Çünkü Tiny Town Kuyucak sahipleri aslında birer inşaat firması da sahipleri oluyor. Tiny Town Kuyucak'ta bulunan bütün küçük evler kendi üretimleri. Dışarıdan herhangi bir şekilde bu evleri yaptırmamışlar.
Dışarıya satmıyorlarmış. Özellikle onu sordum.
Evet.
Beğenip de sipariş verecek olan olursa aranızdan. Öyle bir hizmetleri yokmuş. Ben öyle biliyorum ama siz yine de bir kendilerine sorun. Nasıl ulaşabilirsiniz kendilerine? Açıklamalar kısmına Tiny Town Kuyucak'ın Instagram linkini bırakıyorum. Aynı zamanda telefon numarasını da bırakıyorum.
Oradan bir kendilerine sorun bakalım. Belki yaparlar. Bilemiyorum. <laughs>
Bir de şuna değinmek istiyorum. Senin genelde anlattığın tiny house'larda kalite farkı çok belirgin oluyor. Konaklama yerlerinde daha düşük kaliteli malzemelerden tiny house'lar üretiliyor. Ama buraya geldiğimizde tam tersi.
Evet.
Yani baktığım zaman gerçekten çok kaliteli malzemeden üretmişler bu küçük evleri.
Evin içerisine girdiğimizde daha da iyi anlayacaksınız bunu.
Evet.
Evin içinde kullandıkları dışarıdan alınan elektronik cihazlar olsun, aynı zamanda tiny house'un iç tasarımı olsun, loft kat olsun, gerçekten çok güzel, çok özenli ve hijyene acayip önem veriyorlar.
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel.
Evin içerisine bakalım mı?
Aynen, bence evin içerisine girelim.
Buyurun gelin.
Bir de içeriği keşfedelim.
Aa, bir dakika. Şu anda kapıyı açmaya uğraşıyor. Özlem'i takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Yine açamadım. Ve Tiny House sarayıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir ev. Bayıldım gerçekten.
Tam saray gibi değil mi?
Ya sarayın yavrusu gibi yani.
Minimalist saray.
Kullanışlı bir eve benziyor ama senin anlatımınla şimdi öğreneceğiz biz de.
Tamam ama birlikte anlatalım bence.
Tamamdır. İlk koltuk.
Aynen, L bir koltuk var. Minimalist alanların vazgeçilmezi. O açılıyor. İki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir alan oluşuyor burada. Çok güzel bir manzarası var.
Ücretsiz minibar nerede? Onu göster bana.
Kameraman arkadaşımın arkasında bulunuyor minibar. O yüzden pat diye gösteremeyeceğim birazdan.
Ha.
L koltuğun üst tarafına çok hoş bir tablo koymuşlar. Orayı boş bırakmamışlar. Güzel olmuş bence. Ortama bir sıcaklık vermiş.
Evet. Güzel.
Tablonun yanında da dekoratif eşya konulabilecek, aynı zamanda kitap konulabilecek minik bir raf bulunuyor.
Evet.
Üst tarafta pencere mevcut. Sol tarafta da pencere bulunuyor. Bütün bu pencereler eve e, ferahlık ve derinlik katmış oluyor tabii ki.
Evet.
Hı hı.
Özellikle açık tonların tercih edilmesi gerçekten güzel olmuş.
İç duvarları komple beyaz ve ekru karışımı bir tona sahip.
Bu tiny house'lar çok fazla doğanın içerisinde olduğu için önemli şeylerden bir tanesi sineklik.
Sadece giriş kısmında değil, evin bütün pencerelerinde sineklik bulunuyor.
Evet, doğayla iç içeyseniz bu şart sineklik. Evet.
Bu arada klimayı es geçmeyelim. Klima da var tabii ki. Burası otel konseptini benimsediğinden dolayı geldiğinizde sizin için klima açık halde oluyor.
Buranın ismini de tekrar hatırlatmakta fayda var.
Tiny Town Kuyucak arkadaşlar.
Devam ediyoruz anlatmaya. Özlem'den devralıyorum işi ve ilk dikkatimi çeken kahve makinesi. Şu özelliğin ne işimize yarayacağını geldiğimden beri bulamadım. Bir fikrim var mı?
Taşıma diyeceğim değil. Taşımak için olsaydı daha dik bir formda olurdu şu hali.
Bak şuradan bir şey, bu ne diye düşünüyordum. Bak geldiğimden beri bu ne işe yarıyor diye düşünüyordum.
Şunu, ama bunu böyle mi atıyoruz? Şimdi deniyoruz arkadaşlar. İnşallah çalışacak.
Yavaş, makineye dökme.
Buraya değil mi? Suyu da koyduk. Yeter mi? Sonra buna basıyor muyuz?
Bilmiyorum. Ben sadece o kapsülün bunun için olduğunu biliyorum.
Aha. Bak kapattık.
Dur bir dakika. Ha, burada büyüklükleri var bardakların.
En küçük boy istiyoruz. Gördün mü?
Ne oldu?
Bir şeyler oldu. Dur bir saniye. Yanıp sönüyor. Küçüğe basayım. Nasıl çalıştığını bilen varsa yazsın arkadaşlar. Biz çözemedik bu işi. Neyse o yanıp sönsün. Bak kırmızıya döndü.
Espresso makinesi sanırım. Aa, döndü ve ışık yandı bak buradan bardağın içine doğru.
Şimdi koyuyorum, basıyorum.
Bas bakalım.
Basıyorum arkadaşlar.
Olmadı. Yine olmadı. <laughs> Ya dur, bulacaksın. Bulacaksın deyip öteki tuşlara basan ben. Burada bir hata var diyor. Beni bozdun diyor.
Şöyle bir tiny house konaklama yerinde ilk defa gördüğüm makineler.
Evet.
Yani çekimini de daha önce yapmadım. Böyle bir şeyi. Sen de anlatmadın diye biliyorum.
O kadar tiny house konaklama yerine gittim. Hiç bu makinalardan görmedim. Sadece tiny house konaklama yeri değil de bence bütün konaklama yerlerini en şık gösteren detaylardan birisi.
Bakın. Hediye bak. Görüyor musun?
Değil mi?
Şıklık. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu tarz ufak detaylar
Evet, bu kısmın hemen üstünde minik bir televizyon bulunuyor. Neden bu televizyon bu kadar küçük sence? Çünkü doğadayız zaten.
istediğimiz yere oynatabiliyoruz.
Çok da seyretmeye gerek yok bence.
Bak mesela orada yemek yapıyorsun.
Evet, yavaş.
Hop burada. Orada kameraman çekiyor. Hop burada. Gördüğün gibi.
Evet.
Onun haricinde mutfak. Daha öncesinde konuştuğumuz kadarıyla bütün mutfak eşyaları var demişti. Açıyoruz. Vallahi helal olsun. Her şeyi koymuşlar.
Aynen. Ay hem de düzenli düzenli, bakar mısın?
Ya çok düzenli koymuşlar.
Bak buradan al, kullan. Pışt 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 pışt. Yıka, koy.
Yani gerçekten ya her şey var ya.
Her şey var.
Mükemmel yani.
Kevgir, tava. Aa, bulaşık makinesi mi bu?
Ücretsiz minibar nerede?
Vay, bir dakika, markasını söylemeyelim ama çok güzel, çok cix bir marka. Minik bir bulaşık makinesi var arkadaşlar burada. Bir tane sepeti olan, tam da böyle konaklama yerlerine yakışır boyutta. Altına bir çekmece yapmışlar.
Bu tarafa döndüğümüzde ise her tiny house'ı gördüğümüz gibi klasik saklama alanları karşılıyor bizi. Bu kısımda en önemli detay buzdolabı.
Bir dakika, göstereyim mi? Biraz önce demiştin ya mini barı göster bana diye. Aa, ilk yardım çantası var.
Aslında ilk defa ilk defa gördüm. Bu nedir ya? Yani böyle bir konaklama yerinde ilk defa karşılaşıyorum böyle bir şeyle.
Bu nedir ya derken. <laughs> Evet.
Yani muhteşem bir detay olmuş.
Bu arada arkadaşlar biraz önce Kamil'in açtığı dolap aynı zamanda gardırop olarak da kullanabileceğiniz bir dolap. Askılıklar bulunuyor. Buzdolabı hiç sırıtmamış burada.
Evet, güzel olmuş.
Güzel olmuş. Yan tarafındaki alana da mikrodalga fırın koymuşlar. Altında yine böyle iki kapaklı dolaplar bulunuyor. Burada da mevcut.
Gayet yeterli bence saklama alanları, değil mi?
Evet, güzel, gayet yeterli. Yani burası e, aslında bu tiny house sadece konaklama yeri olarak değil de yedi yirmi dört yaşanılabilecek formda bir tiny house bence.
Evet, yedi yirmi dört bence rahatlıkla yaşanabilir burada.
Fıstıklı çikolatasından tutun cipsine, üç çeşit içeceğine kadar mini barda ücretsiz olarak birçok şey bulunuyor.
Hatta sizin hoşunuza gidecek daha çok detay da bulunuyor içerisinde.
Evet, tamam.
Evet.
Detayları söylemeyelim.
Ve minimalist evimizin minimalist banyosundayız tabii ki. Sol tarafımda duş kabin bulunuyor. Armatürler çok şık. Antrasit tonda armatürler seçmişler. Banyonun içi de Tiny House'un iç tasarımı gibi yine beyaz ekru tonlarında tasarlanmış. Kapısı da antrasit. Yani Tiny House'un genel olarak iç tasarımı antrasit ve beyaz tonlarından oluşuyor. Banyoda da aynı devamlılığı sürdürdüklerini görüyorum. Hemen bu noktada banyonun tam olarak orta noktasında minik bir el yıkama lavabosu bulunuyor. Minik bir ayna, şöyle saç kurutma makinesi ve banyo yaptığınızda ihtiyacınız olabilecek böyle minik minik duş jelleri, şampuanlar ve sabunlar bulunuyor. Sağ tarafımda da klozet bulunuyor tabii ki ve aynı zamanda havlular da mevcut. Banyo böyle, bir banyodan ne bekliyorsanız her şeyin olduğu güzel, şık, hoş bir banyo.
Ve Loft kattayız. Özlem'in en beğendiği, anlatırken keyif aldığı yerlerden bir tanesi değil mi?
Evet, kesinlikle. Buranın loft katı da gerçekten anlatmaya değer. Yatağın hemen karşı tarafına ayna koymuşlar ki loft kat derin görünsün diye. Loft kat zaten genelde yükseklik konusunda sınırlı bir yer oluyor biliyorsun. Burası da öyle.
Evet.
E, ama otururken gayet rahatım ben, gördüğünüz gibi kafam çarpmıyor.
Senin özellikle bu loft katlarda istediğin bir detay var. Gökyüzü penceresi. O da olsaymış enfes olurmuş gerçekten.
Evet. Gerçekten çok güzel olurmuş. Sol taraftaki pencere oldukça büyük. Bayağı loft katın enini kaplayacak kadar neredeyse bir büyüklüğe sahip pencere.
Güzel.
Bundan dolayı çok da gökyüzü penceresi olmasa da olur diyorum ben şu anda.
Harika.
Güzel, sevdim loft katı. Ben sevdim burayı, sen?
Çok beğendim ben de. Gerçekten şimdi de kamerayı kapatıp keyif yapma zamanı.
Çok güzel. Aynen öyle. Yemek yiyeceğiz. Ortak alanda yemek yiyeceğiz. Ardından, aa şu anda açılmış. Açık hava sineması açılmış. Yemek yerken açık hava sinemasını izleyeceğiz.
Hemen gidelim.
Güzel, keyifli dakikalar bizi bekliyor.
O zaman
Tiny Town Kuyucak arkadaşlar burası. İzmir Karaburun'da. Karaburun'un en güzel lokasyonlarından birisinde bulunuyor. Burayı kesinlikle tavsiye ediyorum gerçekten. Açıklamalar kısmına Instagram linkini koyuyorum, telefon numarasını koyuyorum. Oradan bütün detayları sorabilirsin.
kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.